Günlerden bir gün uzak ülkelerin birinde iyi kalpli bir kral yaşarmış. Bu kralın iki oğlu varmış. Bu kardeşler ikizmiş ama ne yüzleri ne de huyları birbirine benzermiş. İkisi de güzelmiş güzel olmasına ama biri iyi huylu ve çok kibar, diğeri ise kaba saba, ne dediğini bilmeyen biriymiş. Saraydakiler birine kibar prens, diğerine kaba prens derlermiş. Günlerden bir gün kral, ben yaşlandım, artık yerime oğullarımdan biri geçsin demiş. Ardından da oğullarını çağırmış. Evlatlarım, ikiniz için bir yarışma düzenleyeceğim. Kim kazanırsa o kral olacak demiş. İlk göreviniz şu, sarayın balkonuna çıkarak birinci gün biriniz, ikinci gün diğeriniz halka çağrıda bulunacaksınız. Kimin çağrısına daha çok gelen olursa o çok seviliyor demektir, o kazanacak. Önce kibar prens çıkmış sarayın balkonuna, rica ederek çağırmış halkı. Duyan duymayanı söylemiş ve bütün halk sevgili prensin ricasına koşmuş. Prens geldikleri için halka teşekkür etmeyi de unutmamış. Ertesi gün kaba prens çıkmış sarayın balkonuna ve emrederek herkes buraya toplansın diye bağırmış. Birkaç meraklıdan başka kimse gelmemiş. Yarışmanın ilk bölümünü kibar prens kazanmış. Kral yarışmanın ikinci aşamasını şöyle açıklamış. Ormanda bir ağacın altında kıymetli taşlar, altınlar, elmaslar gömülü. Büyük bir ayı da taşların üstünde yaşıyor ve kimseyi yaklaştırmıyor. Kim altınların elmaslardan alıp gelebilirse yarışı o kazanır. Önce yola kaba prens çıkmış. Ormana geldiğinde ayı ağacın altında yatıyormuş. Ayıya yaklaşmış, havaya ateş etmiş. Ayı hiç aldırış etmeyince koca bir sopayla ayıyı kaldırmaya çalışmış. Bir gün boyunca uğraşmış fakat ayıyı yerinden kımıldatamamış ve elleri bomboş geri dönmüş. Sıra kibar prense gelmiş. Giderken ayıya bir sepet armut götürmüş. Nazikçe ayıya selam vererek hediyesini önüne koymuş. Ayı kendisiyle konuşan bu güler yüzlü adamı çok sevmiş. Kibar prens ona neden altınları alması gerektiğini anlatmış. Ayı sessizce yerinden kalkmış. Prens altınlardan, elmaslardan bir avuç alırken ayıya teşekkür etmeyi de unutmamış. Yarışmanın ikinci aşamasında kibar prens kazanmış. Kral üçüncü aşamayı da şöyle açıklamış. Komşu ülkenin kralının güzeller güzeli iki kızı var. Gidin kızları isteyin. Kim daha önce prenseslerden birini alır gelirse evlenecek ve kral olacak. Kaba prens hemen yola çıkmış. Saraya önce o varmış. Varmış varmasına da kral yüzüne bile bakmamış. Çünkü daha önce o kral onların sarayına gittiğinde kaba prens ona hoş geldiniz bile dememiş. Hiç ilgilenmemiş onunla. Kral da ona aynı hareketi yapmış. Kızını isteyince de benim sana verecek kızım yok demiş. Kaba prens ısrar etmiş, tehdit etmiş ama faydası olmamış. Kral onu ülkesinden kovdurtmuş. Kibar prens varmış saraya. Kral onu kapıda karşılamış, çok ilgilenmiş. Kızını isteyince şöyle demiş. Kızımın senin gibi iyi ve kibar bir insanla evlenmesinden çok memnun olurum. Kızını çağırmış. Dünyalar güzeli bir kız gelmiş. Prens kıza hayran olmuş. Kral, sen kızımı götür, biz düğün için arkadan geliriz demiş. Prens ve prenses yola çıkmışlar. Halk yollarda onları bekliyormuş. Kibar prens üç aşamayı da geçerek yarışmayı kazanmış. Günler süren büyük bir düğünle evlenmişler. Kibar prens ülkeye kral olmuş. Yıllarca ülkeyi huzur içinde yönetmiş.